Efendim burası İstanbul Bahçeli Evler'de lüks bir otel. Gördüğünüz görüntü de o otelin 3. katı. Ve bir kadının çığlıkları yükseliyor efendim o kattan. İşte o sesleri duyup o yöne bakanlar bir tentenin üstünde duran o kadını gördüler. Balkondan tentenin üstüne inmişti. O odada aslında biri daha vardı ancak genç kadın ölümle burun burunayken o perdeyi kapattı ve durumu hiç de umursamadı. Saniyeler sonra da kadın o tenteyle birlikte yere çakıldı.
Yazık günah ya. Böyle bir şey olamaz. Eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah.
Birinden mi kaçıyordu yoksa canına kıymak mı istiyordu henüz bilinmiyor. Otelin balkonundan tentenin üzerine çıkan kadın o tenteyle birlikte yere çakıldı.
Rezilliğe bak. Kız nerede duruyor şuraya bak.
Esrarengiz olay gece saatlerinde Bahçeli Evler'de bir otelde yaşandı. Üçüncü kattaki bir odanın balkonundan tentenin üstüne çıkan kadın bağırıyordu.
Kızcağız intihara kalkıyor ya. Şuraya bak. Şuraya bak ya. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Olaya bakar mısın ya?
O tentenin üstündeyken onun çıktığı odanın içinde biri vardı. Kadın ölümle kalım arasına gidip gelirken içerideki isim perdeyi kapattı ve hiçbir şey yapmadı.
Benim anlamadım ya. Bunların nasıl bir ilişkisi var ki burada? Bunlar her gün böyle olaya karışıyorlar. Bu nasıl bir iştir ya?
İçerideki o isim bir ara balkona çıkıp ona bir şeyler söyledi. Ama saniyeler sonra genç kadın tentenin yerinden kopmasıyla birlikte etraftakilerin endişeli çığlıkları eşliğinde aşağı düştü.
Yazık günah ya. Böyle bir şey olamaz. Eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah.
Çarptığı bir alt katın tentesi de kadınla birlikte aşağıya düştü. Daha sonra otelin önünde park halinde bulunan otomobile çarparak beton zemine çakıldı.
Şuraya bak ya. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Olaya bakar mısın ya?
Korku dolu anlar cep telefonu kamerasına saniye saniye yansırken olayda yaralanan kadın sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Polis ekipleri olayla ilgili çalışma başlattı.
Rezilliğe bak. Kız nerede duruyor şuraya bak.